Merhaba. Rehnuma Derneği olarak yine bir evdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi gıda yardımımızı getirdik fakat bu evde yaşayan genç adam tek başına yaşıyor. Buranın bazı ihtiyaçları var. Kendisinde ihtiyaçlar var ve buranın da bazı ihtiyaçları var.
Evet.
Evet, ne ihtiyaçların var?
Benim sobam yok. Yani tüpüm var, boş, ocağım yok. Boya ihtiyacım var efendim. İşte şofbana ihtiyacım var. Efendim istediğim.
Banyo görüyorsunuz, şurada banyo yapıyor. Bu tek odada kalıyor ve burada banyo yapıyor.
Evet. Evet.
Tavanı bir göster, boyaya ihtiyacı var.
Halım yok işte efendim.
Yerde şu şekilde yatıyor.
Evet. Yorgana ihtiyacım var.
Bir tane tüpü var, ocağı yok üstünde.
Boş.
Boş duruyor da kendisi.
Yani işte UFU'yla yaşıyorum.
Yemek yapacak bir yeri yok doğru düz.
Evet.
UFU'yla yaşıyor kendisi.
Doğru efendim.
Bu tür ihtiyaçlar, sobaya ihtiyacı var. Odun var, kömürü yok.
Evet, kömürüm yok.
Yani görmüş olduğunuz gibi bu odada tek başına yaşamakta.
Evet işte. İşte çamaşırlarımı elle yıkıyorum. Yani tencere içine yıkıyorum valla. Başka şeyim yok yani çok. Gördüğünüz gibi yani. Perişan olmuşum.
Değerli arkadaşlar, yardımcı olmak isteyen bütün insanları davet ediyoruz. Gelip kendileri de görebilir.
Evet.
Gelemeyenler de bizim derneğimizin resmi IBAN'ları vardır. Ulaşmak isteyen bize ulaşsın lütfen. Bu arkadaşa hep beraber yardımcı olalım.